Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet aziz kardeşlerim, Ramazan ayı mübarek bir aydır. Seyyid-i şuhur, ayların sultanıdır Ramazan ayı. Bu anlamıyla Peygamber aleyhissalatü vesselam onlarca hadis-i şerifinde Ramazan'ın hayrından, bereketinden bizlere bahsetmektedir. Yine Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şeriflerinde Ramazan'ın hayır ve bereketinden bahsederken şöyle buyurmaktadır. İzâ câ'e Ramazanu futtihat ebvâbul cenneti. Ramazan geldiği zaman cennet kapıları açılır. Ve gullikat ebvâbun nâri ve cehennem kapıları kapanır. Ve suffidetiş şeyatinu, şeytanlar zincire vurulur. Evet aziz kardeşlerim, Ramazan ayı geldiği zaman hayır ve bereketler çoğalır. Bu yüzden Allah cennet kapılarını açar. Ramazan ayı geldiği zaman insan oğlu Rabbi için kendini gündüzün aç bırakır, kendi arzu ve isteklerini sırf Rabbi emretmiş diye onları terk ettiğinden dolayı Allah cehennemin kapılarını kapatır. Allah cehenneme, ey cehennem şu ay mübarek bir aydır. Ey cehennem bak benim kullarım bu ayda kendi istek ve arzularını, şehvi arzularını, her şeylerini Allah rızası için terk etmişlerdir. O yüzden senin bu ayda cehennemin yani kapılarının kapanması ve şeytanların da zincire vurulması noktasında Rabbimiz Peygamber aleyhissalatü vesselamın lisanı ile bu cehennem kapıları kapanır ve şeytan da, şeytanlar da zincire vurulur. Bu anlamıyla aziz kardeşlerim, açılan Ramazan ayında açılan cennet kapılarımızı tekrardan kapatmayalım. Ta ebediyete kadar Ramazan ayında açılan şu cennet kapılarımızı kapatmayalım. Kapanan cehennem kapılarını da tekrardan aralamayalım. Günahlarla, şehvi arzulara dalaraktan, nefsin arzu ve istekleri arkasında giderekten cehennem kapılarını çalmayalım. Onların açılmasını istemeyelim. Şeytanları zincire vurduğumuz bu ayda Artık bir dahaki aylarda da şeytanların açılmaması için bu ayı en iyi bir şekilde geçirip bir dahaki aylarda, gelecek olan aylarda şeytanlar zincirden, şeytanlarımız zincirden açılmasınlar kardeşlerim. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ramazan orucunu överken, onu anlatırken bir başka hadis-i şeriflerinde de şöyle buyurmaktadır. وَالَّذ۪ي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ لَخَلُوفُ لَخُلُوفُ الْفَمِ الصَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللّٰهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ. Nefsim kudreti elinde bulunduran Allah'a yeminler olsun ki oruçlu kişinin ağız kokusu Allah katında miskten daha güzel, daha hoştur diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Çünkü oruçlu kişi Allah rızası için kendini yemeden içmeden alıkoymaktadır. Bu anlamıyla onun ağız kokusu Allah katında miskten daha hayırlıdır. Hatta Şafii mezhebi zevaldan sonra misvak kullanmayı oruçlu için mekruh görmektedir. Mekruh görmesinin sebebi de bu hadis-i şeriftir. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam oruçlu kişinin ağız kokusunun ağız kokusunun Allah katında miskten daha hayırlı olduğunu beyan etmektedir. Ve hadisin devamında yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Lisaimi ferhatani, oruçlu kişi için iki sevinç anı vardır. Yefrahuma, yefrahuhuma, onlar ile oruçlu kişi sevinir. İza aftara feriha bi fitrihi, eğer kişi iftar ederse o iftarıyla sevinir. Ve izâ laqiye rabbehu feriha bisevmihi, ve Rabbi ile de karşılaştığı zaman o tuttuğu oruçtan dolayı orucuyla Rabbinin katında sevinir. Çünkü Rabbinin katında hayır ehli olanlardan, salih olanlardan tuttuğu oruç ile yazılır. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.